Kendi çocuklarında bunu gözlemleyenler için konuşacak olursak, en azından birazcık bunun bilincinde ve farkında olan benim evladım şu an bilinçsizce benim sorumluluğumu, diğer kardeşi varsa onun sorumluluğunu ya da kardeşi yoksa tek çocuksa dediğiniz gibi arkadaşlarının çevresinin bile sorumluluğunu almaya yönelik bir çocuksa burada ebeveyne ne düşüyor?
Kendi sorumluluklarını almaları yeterli yani. Çocuklarından hiçbir şey beklemeyecekler. Yani çocuğundan herhangi bir şey bekleyen anne baba buna yol açar. Yani sen ebeveyn olarak çocuğum gelsin beni ziyaret etsin. Yani aman haftada bir gelsin yemeğimi yesin diyorsan bile bir şey bekliyorsun. Yani bir prensip olarak anne ve baba çocuğundan herhangi bir beklenti içinde olduğu sürece çocuk onu yerine getirmeye çalışır. Bunun için kendinden fedakarlık yapar. Yapamıyorsa da suçluluk duyar. Ya o suçluluk duygusu da çok ağır bir bedeldir.
Ya.
Yapıyorsa da zaten anne babayı mutlu etmek için kendi çocuğundan, kendi hayatından, kendi isteklerinden vazgeçecek demektir. Her halükarda fedakarlık yapacak yani çocuk demektir. Dolayısıyla anne babanın çocuklarından onların mutluluğu da dahil hiçbir talepte bulunmaması önemlidir.